Selamun Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere inşallah bazı arkadaşlarımızın da talep etmesi üzerine Arapçada yazı yazarken asar ve çeker işaretleri nasıl koyuyoruz onu göstermeye çalışacağım. İki tane besmele yazalım farklı fontlarda. Onlar üzerinden göstereyim. Evet. Şimdi arkadaşlar mim harfinin üzerine bir asar işareti ekleyelim. Bunun için öncelikle ekleden simgeyi seçiyoruz. Tüm simgelere tıklıyoruz. Burada dikkat etmenizi istediğim şey, besmeleyi yazdığımız font ile buradan seçeceğimiz font aynı olmak zorunda. Sıkıntı olmaması için. Şimdi bunu seçtikten sonra asar işaretini buluyorsunuz ve bunu aslında tıkladığımızda asar işareti geliyor. Ancak biz bunu kısa yolla yapmak için hemen kısa yol tuşuna tıklıyoruz. Ben daha önceden bunu kullandığım için Ctrl 1 yani CTRL 1'i atamışım. Bunu kaldırayım. Sizinle beraber tekrar bir yeniden yapalım. Ctrl 1'e basıyorum. Sonra da ata diyorum. Artık ben Ctrl 1'e bastığımızda asar işareti otomatik olarak çıkacaktır. Şimdi bunu kapatıyorum. Aynı şeyi de çeker işareti için de yapmak istiyorum. Onu da buluyorum yukarıdan. Bakın o da burada. Bunun için de bir kısa yol tuşu atayalım. Bunun için de ben Ctrl 2 tuşunu atamışım. Siz de yine bu şekilde bir tuş atayabilirsiniz. Bunu da kapatıyorum. Şimdi arkadaşlar bakalım olacak mı? Şimdi Ctrl 2'ye basıyorum. Bakın çeker işaretimiz oldu. Ctrl 1'e basıyorum. Bakın asar işaretimiz oldu. Buraya asar işareti koyalım. Rahime de Ctrl 2 ile çeker işareti koyalım. Şimdi arkadaşlar bu atadığımız kısa yol tuşuyla her fontta kullanamıyoruz. Örnek veriyorum. Hasenat'ta aynı şekilde Ctrl 1'e basarak buna asar işareti koyamıyoruz. Bunun için ayrıca kısa yol tuşu oluşturmamız gerekiyor hasenat içinde. Bunun için yine ekle diyoruz. Simgeye tıklıyoruz. Tüm simgeleri seçiyorum yine. Bakın hasenat için oluşturacağım için burayı hasenat 4'ü seçiyorum. Ve buradaki önce asar için bir kısa yol tuşu oluşturuyorum. Ben bunu daha önce oluşturdum yine 3 olarak belirlemişim. Aynı işlemi siz daha önce yaptığımız gibi yapabilirsiniz. Kapatıyorum. Yine çeker işaretini seçiyorum. Yine aynı şekilde ona da bir tuş atıyoruz arkadaşlar. Sonra kapatıyorum.
Bakalım şimdi buna da Ctrl 3'e bastığımda bakın arkadaşlar asar işaretimiz bunun içinde oldu. Şimdi Rahim kelimesine de yine Ctrl 4 yapıyorum. Bakın arkadaşlar bu şekilde çekir işaretimiz de olmuş oldu. Evet arkadaşlar, anlatacaklarım bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum.